Hepinize merhaba arkadaşlar.
Baba.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir kanalımızda video paylaşamıyoruz. Deprem afeti dolayısıyla bizim de bulunduğumuz şehir depremden çok etkilendi.
Çok etkilendim.
Tüm bu bölge zaten 11 ilde oldu biliyorsunuz. Büyük bir afet yaşadık. Çok zor günler geçirdik.
Evet arkadaşlar.
Mira'nın da doğum günü depremden tam bir hafta sonraya denk geliyordu. Aslında çok güzel planlarımız vardı.
Evet. Evet.
Ama maalesef uygulayamadık. Ama halimize şükrediyoruz tabii ki. Bir sürü insan evsiz kaldı, bir sürü insan hayatını kaybetti. Buradan herkese başsağlığı diliyorum. Yaralıların hepsine acil şifalar diliyorum. Evi yıkılanlara Allah kolaylık versin diyorum. Biz de bir ay evimizde kalamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu an tam bir ay oldu. Daha yeni evimize giriyoruz. O yüzden evimize gelmişken de zaten Mira'nın doğum günü için ben hediyesini almıştım, hazırlamıştım. Hediyesi hazır duruyordu evde. Ufak bir pasta alalım, küçük bir kutlama yapalım dedik. Mira doğum gününün olduğu gün çok üzülmüştü arkadaşlar. Kutlayamadık diye. Ama tabii ki o sırada bundan başka daha çok üzülecek çok şeyimiz olduğu için önemsemedik çok fazla. Kendimizce ufak bir şey yaptık kaldığımız yerde. Küçük bir kutlama mum üflettik Mira'ya. Yine de gönlünü aldık ama şu an evimize gelmişken küçük bir pasta alalım, kendi aramızda kutlayalım istedik. Miracığım bir şeyler söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar, çok zor şeyler yaşadık. Büyük bir deprem atlattık. Bunda artçılar da devam ediyor hala.
Evet, biz bir ay sonra evimize geldik ama hala ara ara sallanıyoruz. Gerçekten çok korkunç ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Evlerimize girmek zorundaydık artık.
Zorundayız.
Çok şükür ki evimiz hasarsız. Bizim evimizde bir sıkıntı yok. O yüzden rahatlıkla kalıyoruz ama dediğim gibi çok büyük bir afet yaşadık. Allah herkese yardım etsin. Biz de çok çok zor günler geçirdik.
Açıyor.
Hala sesimden anlıyorsunuzdur arkadaşlar, hastayım.
Açıyor.
Hepimiz hastaydık. Çünkü hava gerçekten çok soğuktu. Halimize binlerce kez şükürler olsun, biz evimizdeyiz. Şimdi mumlarını yakalım Miracığım. Bir mumlarını üfleyelim.
Ya çok heyecanlı.
Arkadan belki sana bir sürpriz daha gelir. Önceden aldığım küçük bir hazırlık daha vardı. O zaman dur, senin mumlarını yakmayla başlayalım, olur mu?
Olur. Yok heyecan.
Ben sana çakmağı versem yakabilir misin acaba?
Evet anne. Şunları da yakayım mı?
Bence de yakarsın. Evet, onları da yakarsın.
İlk önce mumları yakayım.
Ben sana bir çakmak vereyim. Al bakalım. Yakamazsan bana söyle, ben yakayım.
İlk önce mumları yakacağım.
Önce mumları. Evet. Yan tut, elin yanmasın.
Yanmıyor.
Lia da çok mutlu.
Ay.
Ablasının doğum günü olduğu için, değil mi?
Çok güzel oluyor.
Böyle bir prenses yazısı da almıştım kızıma. 9 yaşına giriyor Mira bu arada. Dediğim gibi aslında doğum günü 13 Şubat'tı ama biz o zaman kutlayamadık. Kısmet bugüneymiş, olsun. Hadi çabuk diğerlerini de yak.
Anne. Ödüm koptu.
Onu da yak.
Ay geç kaldım. Ya bu çok güzel. Ah, elim yandı.
Çok güzel. Tamam, onu yakma.
Tamam. Ay çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Ay bayıldım.
Hadi üfle bakalım. Alkış. İyi ki doğdun güzel kızım.
Çok güzel. Çok bayıldım. Bayıldım. Bayıldım.
Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Oo, her yer konfeti.
Konfeti dünyasındayız. Çok güzel.
Bir dilek tut gel.
1, 2, 3. Dileğimi tutacağım.
Tut bakalım.
1, 2, 3. Dilek. Tuttum.
Tuttun mu dileğini?
Çok güzel, evet. Çok güzel. Zeynep. Ah.
Oh, sen de ablayı öp Lia. Oh.
1, 2.
O yanmamış mıydı?
Evet.
Hadi onu da yak.
Çok yaktım galiba. Yanmıyor ki. Rekor kırdım ya.
Şimdi pastanı mı kesmek istersin yoksa hediyeni mi açmak istersin?
Pasta.
Pastanı mı keselim önce? Ama ben kesmeliyim pastanı. O zaman ben size...
Çok hızlı. Anne, bunu bana ver.
Tamam, ye bakalım sen onu.
Tadı nasıl?
Lia'ya da önden bir tane ver çikolata. Ön tarafta var ya.
Nasıl vereceğim?
Ön tarafında pembeler.
Ha. Al.
Al bakalım. Hı. Güzel mi?
Hı.
Şimdi size birer dilim pastanızı vereyim önce. Sonra da hediyeni aç istersen.
Pastanın üstüne koyacağım.
Neyi?
Bunu.
Hah, tamam. Bekleyin, geliyorum.
Evet.
<laughs>
Bir tane kalalım.
Hepsini topladı, geriye hiç üşenmedi. Pastalarımız hazır. Seninkinde pembe çikolata, seninkinde de papatya var. Hadi birer çatal alın, oyuncağımızı açalım.
Oyuncak vardı değil mi?
Evet, hediyen var daha. Güzel mi?
Hı.
Beğendin mi? Afiyet olsun. <laughs>
Çok susadığım için bir bardak aldım.
Oh, afiyet olsun. Lia çok beğendi. Hadi sen de tadına bak.
Allah'ım eliyle de alsaydı keşke.
<laughs> Hadi sen de tadına bak.
Doğum günü pastamın tadına bakıyorum.
Güzel mi? Sen de mi susadın? Ablası içirir misin?
Hediye konfetisi. Aa! Hediye için geldi.
Şimdi pastamızı yedik, sıra hediyeni açmakta. Aç bakalım.
Çok heyecanlı. Neyse başlayalım burada.
Heyecanlıyım. Bunun içinde ne var?
Açın bakalım.
Ah.
Ne var bunun içinde acaba?
Açıyorum.
Aç.
Açın bakalım.
Ben gördüm arkadaşlar, sürpriz bana. Çok güzel.
Mira, senin zaten istediğin bir şeydi. Hazırlamıştım alıp zaten önden anneciğim.
En çok istediğim şey biliyor musunuz? Aa, nasıl kaldı?
Aa bebek.
Lol bebeğin arabası.
Aa, çıkmış ortaya.
Ortaya çıkmaya başladı.
Açın açın hadi.
Açamıyor.
Çok mu sağlam paketlemişsin?
Evet.
<laughs>
Dur ablam.
Baba.
Ay gözüme girmiyor seni. Çok güzel.
Ay, lol bebeği de varmış burada.
Bakayım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Arkasında jacuzzi'si var ve diskosu var.
Evet. Havuzu var. Güzel bir lol arabası.
Özelliklerine bakın. Şurası bile açılıyor.
Ama şimdi evet. Çok güzel bir oyuncak biliyorum anneciğim.
Bakın.
Şimdi bu videoda bunu açmayalım. Videomuz çok uzar. Arkadaşlar sıkılmasın. Bunu başka bir videoda açarız. O zaman şimdilik arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Açık.
Doğum günün tekrar kutlu olsun anneciğim. Mutlu mutlu yaşların olsun. En güzel yaşlar senin olsun. Sağlıkla büyü inşallah. Seni çok seviyoruz. Tekrardan söylemek istiyorum. Bu afeti yaşayan herkese çok geçmiş olsun. Ailesinde vefatı olanların başı sağ olsun. Yaralı olanlara Allah acil şifalar versin. Bu konuda konuşmaya bile çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar diyelim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, bize destek olmayı unutmayın lütfen.
Kanalımıza. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.